Merhaba, bugün size stretching'in öneminden bahsedeceğim. Yapacağınız egzersiz ne olursa olsun öncelikle ısının. Vücut ısınızı yükseltmek sizi egzersiz yaparken kas dokunuzu zedeleyecek sakatlanmalara karşı koruyacaktır. En iyi ısınma yöntemi yapacağınız aktiviteye düşük seviyede başlamaktır. Egzersizin sonunda stretching yapın. En uygun zaman vücuttaki ısı ve nabız düzeyinin hala yüksekte olduğu zamandır. Esneme hareketlerini yaparken her birinde on saniye sabit pozisyonda kalmaya özen gösterin. Böylelikle kasa giden kan dolaşım hızıyla birlikte esnekliğiniz de artacaktır. Parmaklarınızı başınızın üzerinde avuçlarınız yukarıya bakacak şekilde birleştirdikten sonra kollarınızı avuçlarınız gerilene kadar yukarıya doğru uzatın ve on saniye bekleyin. Bir elinizle diğer dirseğinizi kavrayarak yavaşça başınıza doğru çekin ve on saniye bekleyin. Ellerinizi arkanızda birleştirin ve hafif bir gerilme duyana kadar kollarınızı yukarıya kaldırın ve on saniye bekleyin. Ayaklarınızı omuz genişliğinde ayırarak dizlerinizi hafifçe bükün. Bir kolunuzu yukarıya, diğer kolunuzu aşağı uzatarak yanlara doğru belinizden esneyiniz ve on saniye bekleyiniz. Kollarınızı iki yanınıza doğru kaldırdıktan sonra göğüs, omuz ve kol kaslarınızın gerildiğini hissedene kadar geriye doğru çekin ve on saniye bekleyin.
Otururken
Otururken bir bacağınızı öne doğru uzatıp diğerinin üstüne atın. Elinizi dizinize koyup gerilene dek içeriye doğru itin ve on saniye bekleyin. Sırt üstü yatarak dizinizi arkasından kavrayın ve hafifçe göğsünüze doğru çekin. Çektiğiniz bacak düz, diğeri kıvrık durumda olmalıdır. Ve on saniye pozisyondayken topuklarınızı birleştirin ve ayaklarınızı tutun.
oturma bekleyin.
Kalçanız gevşek durumda olsun. Daha etkili bir hareket için dirseklerinizi kalçalarınızın iç kısmına doğru dayayarak hafifçe aşağı doğru itin. Ve on saniye yere oturun ve bir bacağınızı düz uzatırken diğerini göğsünüze doğru kıvırın.
Yere bekleyin.
Öne doğru ayak parmaklarınıza uzanmaya çalışın. Ve on saniye bekleyin.
Sırt üstü yatarak
Yatarak dizlerinizin hemen altından tutun ve bacaklarınızı göğsünüze doğru çekin. Sırtınız hep düz durumda olmalıdır. Ve on saniye ayaktayken tek bacağınızı doksan derece açıyla kıvırın.
ayak bekleyin.
Diğerini arkaya doğru dümdüz uzatın. Arkadaki ayağınız ve topuğunuz tamamen yere basmalıdır. Ve on saniye bekleyin. Tek bacağınızın üstünde dururken bacağınızı arkaya kıvırarak diğer ayak bileğinizi kavrayın ve geri yukarı doğru hafifçe çekin. Vücudunuzu mümkün olduğunca dik ve düz tutmaya özen gösterin. Ve on saniye bekleyin.